İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu videoyu siz sevgili dostlarımın Unity'den Unreal'a nasıl asset geçirebiliriz hocam sorularınızın artık çok fazla olması sebebiyetiyle çekiyorum. Aslında bir haftanın bedava assetinin içerisinde göstermiştim nasıl yapılacağını. Fakat farklı bir kaynak olarak direkt bu konuyla ilgili herhangi bir içerik yoktu ve bunu sizlere şimdi hazırlayacağım. Şu anda çok iyi bir bundle var. Böyle %99'un üzerinde indirim olan, sadece 2 dolara buradaki her şeyi alabiliyorsunuz Unity için. Ben alırken şeyden bahsetmiştim. Unreal için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Problem olmaz diye. Size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim aslında. Peki neye göre yapıyorsunuz? Yani neye göre Unreal'da kullanabiliyorsunuz? Bir asset paketine bastığınız zaman arkadaşlar, burada Standard Unity Asset Store EULA'sına dahil diyorsa bu şu demektir. Bu sen istediğin herhangi bir oyun motorunda kullanabilirsin demektir. Yani Godot'ta da kullanırsın. Farklı bir yerde de kullanırsın. Kullanırsın. Satamazsın tabii ki ürünü. Çünkü öyle bir şey değil bu. Fakat istediğin yerde kullanabilirsin oyunlarında. Şimdi burada bir tane asset paketi seçelim. Mesela Low Poly Mega City Pack diyor örneğin. Bu paketi ben şimdi şeye indireceğim, Unity projesine. Daha sonra Unreal'da boş bir proje oluşturacağız. Ve nasıl geçireceğinizi konuşacağız. Ondan önce ne geçirilebilir ne geçirilemez onu bir konuşmak lazım. Birinci geçiremeyeceğiniz şeyler VFX'ler olacaktır. İşte niye geçiremezsin VFX'i? Çünkü Unity'nin particle sistemiyle hazırlanmıştır. O yüzden geçiremezsin. Şunu yapabilirsin ama bu particle oluştururken kullanılmış olan texture'ları alıp onu mesela Unreal içerisindeki Niagara'da yapabilirsin. Bunda problem yok. Fakat ben alayım bu particle'ı geçireyim diyemezsin. Çünkü kendi sistemiyle yapılmış Unity'nin. Ve Unity'nin kendi işte Motion Blur diye teknolojisi var. Direkt yani bu C Sharp'la yazılmış kodlar. Bunu nasıl geçireceksin? İşte Weathermaker. Burada bulutu falan belki alırsın bir şekilde ama yine bu sistem paketidir, alamazsın. Onun dışında sesi kolay alırsın. Çünkü WAV dosyasıdır, atarsın olur. UI'yi kolay alırsın. Sadece içine attığın zaman içini açıp şey seçmen gerekir. UI seçmen gerekir texture'ı. Şunu alamazsın. Ya burada şunu alırsın. Parça parça alırsın. Onu orada kendin birleştirirsin. Yine bu bir sistem paketi aslında arka planda oluşuyor. Karakterleri alırsın. Bu animasyonları atmayı denedim ama iskeletleri çok farklı olduğu için Unreal'ın kendi iskeletinden oraya retarget edemedim ama direkt ben bu karakteri kullanmak isteseydim problemsizce almıştım örneğin. Şimdi Low Poly Mega City'yi ben bu paketi zaten sizler için satın aldım. Bir tane boş Unity projesi açmanız lazım. Yani eğer hiç bilgisayarınızda Unity yoksa ve buradan almışsanız bunu bir kere bir Unity'yi açacaksınız. Bir proje oluşturacaksınız. Projeyi oluşturduktan sonra ve hesabınızı bağladıktan sonra burada Windows'da Package Manager var. Buradan assetleri import ediyorsunuz Unity'de. My Assets kısmına geleceksiniz. Orada zaten sıralıyor. Low Poly Mega City diyor. Şöyle Low Poly Mega City yazalım. Evet, gördüğünüz gibi indir diyeceğim. 100 MB'lık bir indirme yapacağız. Burada istediğiniz her şeyi dediğim gibi eğer Unity'nin kendi sistemiyle yapılmamışsa dışarıya alabilirsiniz. Güzelliği şudur. Unreal dosyaları enkripte ediyor. Yani Unreal kendi dosyası olduğu zaman onu .uasset biçimine dönüştürüyor. Import dedim ve projeyi yüklemesini istedim arkadaki boş projeye. Ben bunu Synth'in kendi karakterlerini, mesela bu karakterleri de ben söküp atıyorum. Burada import edeceği şeyler yazıyor, materyaller falan. Biz ekstra yapacağımız iş materyalleri oluşturmak olacak. Kalan her şeyi de import diyeceğiz arkadaşlar. Biraz ince işçilik istiyor mu? Evet istiyor. Yani bir şeyi hem Unreal'da hem Unity'de varsa ve ikisi de satın alacaksanız ve Unreal kullanıyorsanız Unreal olan almak tabii ki daha iyi. Fakat direkt statik mesh'lere, işte buradaki binalara falan ihtiyacınız varsa daha iyi olur. Bir de burada atamayacağınız şey prefab'ler olacaktır. Unity'deki prefab'leri Unreal'daki blueprint'ler gibi düşünebilirsiniz. Sonradan kullanılmak üzere hazırlanmış parça bloklar. Bunları atan paralı assetler var. Yani prefab'i direkt blueprint'e falan dönüştürebiliyor ama böyle 80 dolar, 60 dolar, 100 dolarlık paketler. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Yani hatta şöyle bir yazayım. Muhtemelen burada vardır. İşte Unity to Unreal falan yazayım. Mesela gördüğünüz gibi 60 dolara bu Unreal to Unity gerçi. Bu Unreal'dan Unity'ye atıyor. Tersi de var yani. Tersi de acaba Fab'de mi vardır? Emin değilim. Gördüğünüz gibi geçirebiliyor. Şunun importu bitsin, videoya öyle devam edelim. Şu an beklemenin bir manası yok. Evet arkadaşlar, geldi. Şöyle de bir şey buldum. Böyle sponsorlu falan değil. Bu 30 dolara adam satıyormuş. Unity'den Unreal'a geçiriyor. Level'ı geçiriyor. Materyalleri geçiriyor falan. Bunları tabii şimdi biz yapamayacağız. Level'da geçmeyecek. Sadece biz elimizdeki yapıları geçireceğiz. Şimdi asset kısmından bakalım Mega City'ye. Evet, burada gördüğünüz gibi materyaller var. Bunu alamayacağız. Bunu kendimiz oluşturmamız gerekecek. Şu an bu built-in proje galiba. Şunu bir açıp materyalleri düzeltmemiz gerekiyor. Evet. Şu an mesela inspector'dan baktığınız zaman sadece Albedo'da tek renk olduğunu görebilirsiniz. Şunlar da yine tek renk. Bunu arkada açık tutacağız ki işimize yarasın. Şöyle bir de su paketi shader'ı varmış. Buna da bakabiliriz. Burada işte rendering tipi fade falan gibi farklı rendering tipleri de var. Bunlara bakacağız. Birazcık uzun bir video olacak. Ben de gittim koca Mega City Pack indirdim. Bunu her zaman kendime yapıyorum. Şimdi ben bir tane proje oluşturacağım arkadaşlar.
Boş bir proje oluşturacağım. Hatta sizler için. Şöyle 5.6'da yapayım ama fark etmez neyde yaptığınız. Açalım. Burada modeller var. Aslında bu modelleri atacağız biz. Önceliğimiz o. Floor'lar var. Evet, bunları da atacağız. Floor prop'ları var. Bunları da atacağız. Food diyor. Çok güzel. Bunları da atacağız. FX diyor. Bunu atamayacağız aslında. Çünkü şey yok bizde. Efekti olmaz. Prop'lar var yine bir sürü. Nature var. Bunları da atabiliriz. Yine başka prop'lar var. Bunları da atabiliriz. Ve vehicle'lar var. Bunları da atabiliriz. Burada modelde hangi texture'la boyanmış ona dikkat etmek lazım. İşin ilginci buradaki texture'larda düzgün işlenmemiş. Niye bilmiyorum. Gördüğünüz gibi default'ta kalmış. Muhtemelen buradaki şeyi full atar isek şöyle seçip düzelecektir. Sanki düzeldi gibi, emin olmamakla birlikte. Bunun detaylarına birazdan bakacağız. Şimdi geriye geldim. Unreal'da projemi oluşturdum. Bir tane oluştursun ya da TPS oluştursun. İçinde gezebilelim. Şeylerini de test ederiz. Unity yazayım buna. Böyle, evet, buraya oluştur. Şimdi arkadaşlar nasıl çıkartacağız? Aslında çıkartma işlemi kolay. Direkt ben klasörünü alacağım. Şimdilik şuraya atacağım. Masaüstü arka planıma. Tamam mı? Ondan sonra masaüstü arka planıma atacağım. Bunu açık bırakacağım. Sonradan şey olması için. Şunu da kapatacağım. Şimdi şurayı açalım bir arkadaşlar. Burada nokta meta dosyalarını göreceksiniz. Nokta meta dosyaları arkadaşlar Unity'nin kendi işleyebilmesi için gereken dosyalar. Yani buraya nokta meta yazıp hepsini silebilirsiniz. Çünkü problem çıkaracak. Hepsini buldu mu? Buldu. Şöyle delete diyelim. Ha bu arada nokta meta, hani meta belki kelimenin içinde geçiyorsa olmaz. Sıkıntı yaşamayın. Ama gördüğünüz gibi hepsi problemsiz silinebilir. Şöyle seçip silelim. Bunların hepsi zaten kilobayt kilobayt dosyalar. Sadece Unity'nin dosyayı okuyabilmesi için oluşturulmuş şeyler. Atarken hata gözükmesin diye bunu sildim. Nokta meta yazdığım zaman inşallah hiçbir şey çıkmayacak. Çıkıyor hala. Seçip sil diye. Neyse kalsın. Önce şeyleri silelim, sonra sileriz. Burada materyalleri kullanamayacağız arkadaşlar. Materyal klasörünü silelim. Prefab'leri kullanamayacağız. Siz yine bakıp oluşturabilirsiniz dekor olarak ne yapmış adam diye. Kullanamayacağız. Shader'ları kullanamayacağız. Şunlar bu convert dosyalarını kullanamayacağız. Bunlar zaten yine şey dosyalar. Gördüğünüz gibi çevirme dosyaları falan. Bunları kullanamayacağız.
Scene'i kullanamayacağız. Çünkü level'ı nasıl kullanacağız? Bize zaten model ve texture lazım. Bunun içindeki nokta meta dosyalarında bir şekilde silersek güzel olacak. Silemezsek güzel olmayacak. Çok hata olmayacak bu arada. Atarken ben bunu alamadım. Bu ne anlam ifade ediyor diyecek ama evet. Modeller ve texture'lar geldi dostlar. Şimdi Unreal projesini açıyorum. Bunu import edemeyebilirim çünkü ben Unreal'ı şey diye diyeyim. Görev yöneticisinde mi açıyorum diyeyim. Yönetici olarak çalıştır dediğim için assetler import olmuyor. Şöyle diyeceğim. Bu benim bilgisayarla alakalı bir şey. Ben hani ekstra bir şey bozuktu, Epic Games bildiğiniz gibi çok bozuluyor. Şunu yapacağım sadece. Eğer sizde böyle bir durum varsa bu yüzden hani korunuyor. Dosyanın içine bir şey giremez gibi düşünüyor. Buradan kendi elimle açacağım projeyi. Yani Epic Games üzerinden önce Unreal Engine'i sonra bunu açtım ya. Proje oluşturma alanını. Ben düz şimdi projenin kendisini açacağım. O sıkıntı gidecek. Şu an mesela bunu sürüklediğim zaman geliyor. Direkt sürükleyebiliriz aslında. Problem olmayacaktır. Çünkü içinde modeller ve texture'lar var. Atarken de birkaç dosya soruyor. İşte iskelet miskelet soruyor. Bir şeyler soruyor. Olduğu gibi bırakabiliriz. Materyalleri import etmesin ama. Çünkü elimizle oluşturacağız. O konuda sıkıntı yaşayabiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dosyalar import olmaya başladı. Şöyle kafamı çekersem görebilirsiniz. Tek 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 import oluyorlar. Bunu daha hızlı yapmak için galiba projeyi direkt kapatıp context klasörüne de sürükleyebilirsiniz. O da bir opsiyon. Ama şu anda geldiğini görebilirsiniz buraya dosyaların. Mesela modelde evet, gördüğünüz gibi geldi. Ya burada yapacağımız işlem aslında ne kaldı? Materyallerini oluşturmak kaldı. İstiyorsanız import tamamen bitsin. Yani bu 800 dosyayı import etsin. Ben tekrar videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, 1100 parçalık dosyayı niyeyse import ettim. Böyle save diyeceğim ve hepsini kaydedeceğim. Gördüğünüz gibi hiçbirinde materyal yok. Olmaması da çok doğal çünkü materyaller yok. Dediğim gibi eğer hani her şeyi arka planda kendi halleden bir şey olsun istiyorsanız biraz para vereceksiniz bir şeylere sanırım. Belki vibe code, vibe code bir şeyler de yapılır kendine uğraşsan da valla zamanım yok. Normalde yapardım. Evet. Şimdi burada texture'larımız var. Geldiler gördüğünüz gibi. Modellerimiz var. Binalarımız var. Problem yok. Şimdi arkadaşlar gelelim ve bir tane buraya materyaller klasörü oluşturalım.
Tamam mı? Bu materyaller klasörüne bu projeden bakarak bir işleme yapalım. Şimdi burada modellerde olmaması çok doğal. Ben şu an aklıma geldi. Çünkü şeyden bakmamız lazım. Burada prefab'lerden bakmamız lazım. Burada muhtemelen aynen şey olmuştur. Bir de araçlarda falan galiba altında tekerlekleri de vardır. Bunu da aynı mantık oluşturabilirsiniz siz kendiniz prefab. Burada gördüğünüz gibi mesela aslında neredeyse her şey baktığınız zaman bu Mega City'nin dümdüz materyalinden alıyor. Birkaç tane ikili materyalleri olanlar var. Mesela bu bisiklet gibi. O da mesela Car Lights diye bir materyalden almış. Şimdi gelelim onu yapalım. Şimdi materyalin içerisine bir bakalım isterseniz. Şöyle materyaller. Zaten %99'u şundan almış. 1 ve 2'den. Bakalım. Evet, sadece albedo var. Başka hiçbir şey yok. Ekstra texture'da bir şey var mı? Yani bilinear bir şey yok. Yani eğer burada no filter falan yazsaydı o texture kısmında siz de buraya girip şuradan şuradan falan no filter'i seçebilirdiniz. Burada birkaç tane ayar var. Fakat gerek yok. Zaten bunlara atlas deniyor. Yani otomatik çevrilme yapıyor. Şurada filterdi galiba. Aynen nearest falan diyebilirsiniz. Bu default şu anda. Bilinear falan derseniz şöyle baktığınız zaman çok da bir şey değişmiyor çünkü. Ya burada sadece şeyde değişir. Eğer asset low poly, daha doğrusu böyle 32-32'lik falan bir şeyse, pixel artsa önemli. Şimdi materyalimizi oluşturalım. İsmi neymiş burada materyalin? Benzer olsun. Megacity 1. Tamam. Materyal M Megacity 1. İçini açtım. Herhangi bir ayar yapmamış zaten adam gördüğüm kadarıyla. Burada çünkü yani metaliklik ve smoothness falan sıfır. Metaliklik sıfır. Roughness mıydı smoothness'lık? Emin değilim. Aynen, bu da sıfırmış. Low poly olduğu için. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan texture'dan şunu çekeceğim ve buraya bağlayacağım. Aslında bu kadar. Hepsi geldi. Emin değilim. Şu belki 0.5 olarak da kalabilir. Aynen böyle daha iyi gözüküyor sanırım. Shader'ınız falan varsa bir 3-5 bir şey atarak her şeyi sağlayabilirsiniz. Şimdi mesela deneyelim. Modelde şu commercial binanın üzerine bu materyali atalım mesela. Evet, oldu. Mesela bu iki materyalliymiş. Şu üst taraf olmadı. Hemen bakalım mesela SM Buildings Commercial diyor. Prefab Commercial. Şu galiba, değil mi? Aynen. Mesela niye olmadı? Hemen bakalım. Evet, çünkü bu taraf glass imiş. Çok güzel. Hemen güzel bir şey yakaladık. Buradan materyali seçeceğim. Bir tane glass materyali varmış. Transparanmış ve düz renkten oluşturulmuş. Hemen geliyorum buraya. Materyallere geleceğim. Bir tane materyal oluşturacağım. M glass diyeceğim. Burada surface'ı şuradan pardon translucent yapacağım. Şunu 0.3 falan yapacağım. Bir tane 3 sol klik yapıp şunu da böyle mavi yapacağım mesela. Tamam mı? Şimdi burada tabii kaçıncı materyal olduğu da önemli. Galiba şu materyal. Aynen, mesela cam yaptık ve dışı da sanırım zaten direkt bina bu şekilde. Şimdi fakat ben tekrar buraya girdiğim zaman, yani bu commercial binaya bastığım zaman bunun böyle olduğunu görebilirsiniz. Yine mesela şu 2'yi deneyelim. Yine iki materyalli. İki materyal, hemen gelip bakarım buradan hangisi ise kontrol edelim. Buradan mesela attık, geldik buradan modeling materyal, işte şuraya glass attım. Doğru oldu. Şuraya da Megacity attım. Gördüğünüz gibi mesela bunu doğru sağladık aslında. Normalde de böyle gözüküyor sanırım. Fakat bunu şeye nasıl uygulatacağız? Genel olarak buraya nasıl uygulatacağız? Burada arkadaşlar şuradan static mesh'leri seçebilirsiniz. Şöyle. Static mesh'lerin hepsini seçip böyle seçip sağ tıklayıp Asset Actions'tan Edit Selection Property Matrix diyebiliriz. Burada hepsi seçili. Altta bir yerde materyalleri olması lazım. Şöyle bakalım. Bu şu an hepsini açmış gibi yapıyor. Bakalım bakalım. Materyalleri nerede bunun? Hepsine koyabilecek miyiz? Koyamazsak farklı bir metotla da koyabiliriz. Problem olmayacaktır. Normalde çünkü mesela bir tane static mesh açtığım zaman üstte materyal slotları var. Şuraya materyal diyelim. Bakalım bulabilecek miyim? Materyal aslında çıkması lazım ama böyle hepsini seçelim. Bu birden fazla materyal gösterebilir çünkü birden fazla materyali var. Peki şeyde ne diye yazıyor? Materyal slot diye yazıyormuş. Materyal slot diyelim bakalım.
Buradan bulamayacağız galiba. Çok güzel. Şimdi şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Normalde hepsinin içini açıp elinizle tek tek atabilirsiniz. Fakat burada gördüğünüz gibi biraz fazla var. Bir tane blueprint yazacağız özel. Onu kendi şey yapacak eliyle. Editor Utilities'den Editor Utility Blueprint diyeceğiz ve Editor Utility Object mi diyeceğiz? Yok, Asset Action diyeceğiz. İçini açacağım. Bir tane custom event oluşturacağım. Tam hatırlamıyorum nasıl olduğunu, yapamazsam videoyu durdurup düzelteceğim. Change material diyeceğim. Buraya get selected assets diyeceğim. Seçtiğim assetleri getir. İçine loop döndürmem lazım. Bu object tipinde olduğu için bunu static mesh'e castleyeceğim. Static mesh diyeceğim. Bundan da set material diyeceğim. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Ve şöyle bağlayacağım. Yeni materyal. Bakalım düzgün çalışacak mı? Bir tanesine deneyeyim. Anlaşılır. Sağ tıkladım. Burada bir yerde çıkması lazımdı sanırım. Şöyle bir bakalım class defaults'una. Şuna basalım. Call in editor diyelim. Tekrar gelelim. Evet, buldum. Change material. Evet, materyal soruyor bana. Buraya m nokta neydi? City miydi? Mega City miydi? Mega City dedim. OK dedim. Evet, uyguladı. Ama hepsini uygulamadı. Çünkü ben sadece sıfırıncıya uygulattım. Burada böyle şunu diyebiliriz aslında. Atıyorum hepsine uygulasın. 3 tanesine de. Burada tabii bize materyal index soruyor ya. Oradan da yapabiliriz. Örneğin şöyle deriz. Şunu da şuraya bağlarız. Materyal indeksi yukarı çekeriz. Şimdi mesela aynısına sağ tıkladığım zaman Asset Action'dan, Scripted Asset Action'dan işte atıyorum birinciyi Mega City Pack yapsın. OK dedim. Onu da yapacak birazdan. Şöyle bir tabii şey demem lazım. Şurada bir şeyleri değiştirdim ben. Yok. Tekrar gelelim. Basalım. Deneyelim. Birinci materyal diyelim. Şunu Okey diyelim. Evet. Onu da koydu. Fakat burada işte cam falan varsa onu yapmanız lazım. Şimdi hepsini seçeceğim. Sağ tıklayacağım. Scripted Asset Action'dan sıfırıncıyı Megacity yapmasını isteyeceğim. Ve hepsini Megacity yaptı arkadaşlar. Ha burada mesela kapıyı yapmadı. Çünkü kapının iki materyali var. Burada siz şuna bakacaksınız. Kapının birinci materyalinin şeyi ne? Geldim mesela. Building işte door dedim. Açtım. Açmanıza gerek de yok. Şöyle ekranı sürükleyin. Bak bunda hiç materyal yok. Burada materyal olanı bulmamız lazım. İsmi ne bunun? F2 ile niye ekran görüntüsü alıyor bu bilgisayar? Anlamıyorum. Şöyle rename deyip ismini kopyalayacağım. Sonra şuradan yazacağım. Hı. Bu mu? Bu mu? Bakıyorum. Bu default materyal diyor. Yani default materyal değildir o. Burada prefab'lerden aramak lazım. Prefab'lerden aramak lazım. Şuradan zaten prefab'lerdeyiz. Building decor'da falan olabilir mi? Prop'lar. Prop'larda değildir. Yani building de olması lazım aslında. Burada da değil. Floor props. Nerede ya? Sadece materyalin kendisine bakacaktım aslında. Çok da bir şey yapmayacaktım da. Vallahi bulamadım. Ama anladınız siz mevzuyu. Mesela artık buraya çekebilirsiniz istediğinizi. Mesela buna bakalım. Bunun bir tane daha materyali varmış. Aynısının ismini kopyalarsınız. Gerçekten F2'ye basınca niye SS alıyor bilgisayarım? Bu beni çok deli ediyor. Dün de yaptı bunu. Fire Station diyor. Mesela Fire Station'a bakarsınız. Diğer materyali glass yine. İsterseniz yani buradan basıp birinci materyalini glass yap dersiniz. OK dersiniz. Bitti, gördüğünüz gibi glass yaptı. Bu şekilde hepsini yapabilirsiniz. Bu sistemi bu arada farklı şeyler için de kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Yani collision'lar olsun, farklı işler olsun. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela food'lara falan uygulamamışız. Hatta böyle şuraya gelip static mesh deyip hepsini seçip sağ tıklayıp change material deyip sıfırı m mega derseniz zaten %99'u buradan aldığı için materyalleri problemsiz bir şekilde hepsini düzgünce yaptığını görürsünüz arkadaşlar. Sadece işte İşte şu birinci, ikinci materyali varsa onları doldurmanız gerekiyor doğru yere. Başka da bir şeye ihtiyacınız yok aslında. Bu ince işi herkes söylemez. Bayağı da güzel sahaymış bu arada, direkt içine koy, top oyunu yap. Bu ince işçiliği herkes söylemez. Herkes belki geçirmeyi gösterir ama bunu göstermez arkadaşlar. Editör tool'ları çok güçlüdür. Farklı işler yaptırabilirsiniz. Ben mesela collision'ları, bazı objelerin direkt kompleks olsun diyorum. Buraya geliyorum. Materyal oluşturuyorum. Editörde arama diyorum. Selected aktörlere bir şeyler uygulatıyorum. Mesela farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Ses dosyalarını kolayca atabilirsiniz. Animasyonları kolayca atabilirsiniz. Önce iskeleti atarsınız animasyonda. Sonra animasyonları atıp iskeleti seçersiniz. Bir de şeye dikkat edin. Böyle çok parçalı statik mesh atıyorsanız import ederken materyalleri oluşturmasın. Yoksa burada gördüğünüz her bir parçaya bir tane materyal oluşturacaktı ve saçma sapan şeyler olacaktı. Yine bu bir tane daha materyal. Bu galiba bir de şey istiyor. Parlak bir materyal istiyor. Mesela hemen size bir tane parlak materyal oluşturayım. Emissive diyeyim. Emissive de böyle yazılmıyor. Şöyle yazılıyor. Emissive. Atıyorum şunu çarparsınız. Parametreye dönüştür dersiniz. Bir sol klik yaparsınız. Parametreye dönüştür dersiniz. Ve buraya power dersiniz. Atıyorum 15. Yardım etsin biri bana. Buraya ismini nasıl değiştireceğim bunun? Şuradan. F2'ye basamıyorum bilgisayarda. Saçma sapan şeyler. Color dersiniz. Diyorum mavi. Bunu emissive'e bağlarsınız. Buraya bağlarsınız. Gördüğünüz gibi olur. Sonra bundan material instance oluşturursunuz örneğin. Material instance'ı açarsınız. Color'a basarsınız. Görüyor musunuz arkada? Şöyle yaparsınız. Şuna basarsınız. Daha parlak veya daha kısık renkte yapabilirsiniz. Hatta şunu bir şeye bağlarsınız. Blueprint'ten materyal instance'ını çekip şöyle vektör şeyini ayarlayıp parametresini böyle yanıp sönen bir şey bile yapabilirsiniz. Bunu bu arada direkt sisteme de yapabilirsiniz şöyle. Yanılmıyor isem. Nasıl yaparsınız onu? Şu an ilk kez yapacağım böyle bir şey. Şu an videoyu niye uzatıyorum bilmiyorum. Aslında işimiz bitti. Mesela ne yaparsınız? Şunu sine'la çarparsınız aslında, değil mi? Linear sine'la çarparsınız. Şu an niye bu yanıp sönmüyor? Value'yu da time'la mı çarpmak lazım?
Mesela. Ha, bunu daha farklı yapmanız gerekecektir muhtemelen. Böyle tam olmaz. Burada periyot falan diyor. 3 falan desem ne olur? Gibi. Daha sert falan da yapılır farklı node'larla. Bu şekilde yani temelde arkadaşlar. Bu şekilde import edebilirsiniz. WAV dosyalarını falan olduğu gibi geçirebilirsiniz. Seste falan problem yok. Diğerlerine de bakarsınız. Ekstra içinde böyle çok parçalı şeyler varsa da benim kullandığım metot ile ayarlayabilirsiniz. Standart asset URL'sine dahil olduğu sürece istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Tam tersini de yapabilirsiniz fakat yapmak isterseniz onu da gösteririm Unreal'dan nasıl atılıyor. Fakat şuna dikkat edin. Buradaki dosyaların hepsi sağ tıkladığınız zaman ve mesela Show in Explorer diyeyim. UAsset biçimindedir. Bunu çıkartmak istiyorsanız da şöyle çıkartacaksınız dostlar. Hadi onu da söyleyeyim. Sağ tıklıyorsunuz. Asset aksiyonları deyip export diyorsunuz. Ancak bu şekilde çıkartabiliyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi. Şöyle neyde açınca gözüküyordu bu? Blender'da açsa gözükür, Blender varsa. Bilgisayarda. Bilmiyorum var mı? Neyse. Bu şekilde yani temelde geçişi bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.